Arkadaşlar sizinle bir hikaye paylaşalım. Bu fotoğrafı ekrana vereceğim. Adamcağız, sevgili arkadaşlar, şunu şöyle getireyim ekrana. Bu, buraya iyi bakın sevgili arkadaşlar. Bu ülke Müslüman bir ülke. Bu ülke Müslüman bir ülke olduğu gibi camilerinde namazlar kılınıyor. Cuma namazlarında camilerde yer bulunmuyor sevgili izleyiciler. Bakın cuma, cumaları, cuma namazlarında yer bulunmuyor. İnsanlar kağıtlarıyla, gazete kağıtlarıyla, evden getirdikleri kilimlerle namaz kılıyorlar. Ama şimdi size anlatacağım hikaye sevgili arkadaşlar. Bu gördüğünüz sandalye bir cami avlusu sevgili arkadaşlar. Bir cami avlusu. kırk dokuz yaşında. Sokakta yaşıyordu. Ve cami avlusunda ölü bulundu sevgili izleyiciler. Tekrar söylüyorum. kırk dokuz yaşında ve bu sandalyede ölü bulundu. Bakın bu sandalyede. Üç gün boyunca kırk dokuz yaşındaki bu vatandaş burada beklemiş arkadaşlar. Ölüsü. Üç gün. Üç gün boyunca yağmurun altında beklemiş. Cami imamı zabıta ekiplerine bildirdim ama ekipler gelmedi. Yağmurda bile bu şekilde kalıyordu. Üzerindeki kıyafetleri hala ıslaktı demiş. Ya sizin Müslümanlığınıza, sizin vicdanınıza, sizin insanlığınıza, sizin imamlığınıza, caminin avlusunda bir adam yağmurda üç gün boyunca bir sandalyede oturdu ve bekledi. Ve sen cami imamı olarak ve cami cemaati olarak onun ne sorunu olduğunu, ne derdi olduğunu sormadınız. Onu o ıslak sandalyeden kaldırıp sıcacık bir çorbacıya götürmediniz. Caminin içerisine almadınız. Caminin içerisinde yatmasına izin vermediniz. Ve bir adam, kırk dokuz yaşında bir adam, üç gün bir sandalyede sevgili arkadaşlar, yağmurda oturdu ve oturduğu yerde öldü. Ve oradan geçen cemaat, insanlar o adamla ilgilenmedi. Bir insanlık trajedisidir. Suriye için ağlıyoruz. Başka yerler, Gazze için ağlıyoruz. İsrail'in vahşeti için ağlıyoruz. Esad'ın vahşeti için ağlıyoruz. Ama bir caminin, bir caminin avlusunda kırk dokuz yaşında bir vatandaş, kimsesiz bir vatandaş üç gün boyunca yağmurda ıslandı ama bir tane Allah'ın kulu merak etmedi ya. Etmedi ya.
Etmedi arkadaşlar. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. İnanın bana. Yani insan, insan yani bir kilisenin camisi, kilisenin avlusunda, bir havranın avlusunda olsaydı ne olurdu diye sormak gerekiyor. Bu yaşansaydı ne derdik diye sormak gerekiyor. Ve hani yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bu ülkede, binlerce camisi olan bu ülkede bir cami avlusunda kırk dokuz yaşında kimsesiz bir vatandaş. Üç gün boyunca imamın, imamın, imamın anlat, şahitliğiyle anlatıyoruz. İmam anlatıyor çünkü. Vicdanınız kurusun, imanınız kurusun. Kurusun abi. Kurusun. Kurusun. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olmayı, yayınlarımızı beğenmeyi unutmayın. Öncelikle e, şunu söyleyeyim. E, yaklaşık dört yüz izleyici izledi. E, Gökmen'e çok teşekkür ediyorum. Ben de sana selamlar gönderiyorum buradan. Katıl üyesi olduğun için teşekkür ediyorum. Desteğin için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ilk defa şunu söyleyeyim. bin altı yüz tane katıl üyesine eriştik. E, tabii bunda e, Bülent Birden'le e, Mustafa'nın çok büyük katkısı var. Mustafa tek başına geçen akşam sekiz yüz küsür katıl üyesi hediye etti. Her ikisine de çok teşekkür ediyorum. E, İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bak, Öncül diyor ki sabah akşam cami ısıtılıyor. Kalırdı belki vaaz dinler. Ölecekse de pişman, inançlı ölürdü. Say, e, imam e, say, say, ne demiş? Pardon, cümleyi yanlış okumayayım. E, inançlı ölürdü. Sorsa imam ama sadece karın bakmış, her din baş çeken. Tam anlıyor. Karına bakmış demişsin abi. İnsan insana sevgili Öncül, insan. Ee, sonra nüfus düşüyor. Hadi üç çocuk yapın. Arkadaşlar ocağın on ikisinde e, altıncı oğlum dünyaya geliyor. E, yani e, Gülşah altıncı oğlumu e, dünyaya getirecek. E, onun için çocuk iyidir. O kadar da şey yapmayın lütfen. <laughs> e, İmam da arkadaşlar Diyanet İşleri Başkanı'nın o imamın bağlı olduğu Diyanet İşleri Bakanı bana Audi'yi çok gördüler diyor. Bana Audi'yi çok gördüler. Garajında üç tane lüks aracı var sevgili izleyiciler. O Diyanet İşleri Başkanı'nın başkan olduğu Diyanet'in camisinin avlusunda üç gün boyunca o sandalyede oturan adam açlıktan öldü. Soğuktan öldü. Diyanet İşleri Başkanı da bana Audi aracı çok gördüler diyor. Gözün doysun. Gözün doysun. İnandığın oraya gitmeyeceksin. İnandığın Allah seni oraya almayacak. Bak çok net söylüyorum. Öbür tarafta ahkam falan kesmiyorum. Ahkam kesmiyorum. Çünkü bağlı olduğun camide Doğalgazını milletin ödediği camide. Milletin vergileriyle imam ve müezzin beslediğin camide, maaş verdiğin camide, on binlerce kadrosu olan, milyarlarca bütçesi olan camilerin sana bağlı olduğu bu ülkede, sana bağlı caminin avlusunda kırk dokuz yaşında kimsesiz bir vatandaş soğuktan ve açlıktan öldü. Sen de Audi'yi bana çok gördüler diye konuşmaya devam et. İtibarları, itibarları kör olsun, itibarları batsın. Onların itibarları olmasın, vatandaşın itibarı olsun abi, sevgili ülkeler. Bir ülkenin topraklarında vatandaşların itibarı yok, yöneticilerin itibarı varsa o ülke batmış, o ülke yoksul, o ülke hukuksuz, o ülke adaletsiz, o ülke umutsuz bir ülkedir. Bir ülke vatandaşların itibarı o varsa zaten yöneticilerin de itibarı vardır. Ama o ülkede hukuk vardır, adalet vardır, e, mutluluk vardır, eksikler tabii ki vardır. Ama o ülkede adalet vardır sevgili arkadaşlar. Bu ülkenin caminin avlusunda kırk dokuz yaşında bir vatandaş üç gün boyunca yağmurun altında ölmez abi, ölmez. Ama yöneticilerin itibarlı olduğu ülkede ölür sevgili izleyiciler, ölür. Çok güzel, bu cümleyi sevdim. Bir köyde bir insan açlıktan ölürse o köyün tamamı katildir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Akşam saat yirmi iki otuzda. Bu akşam maçlar akşamı. Saat yirmi iki otuzda e, Zanka T V'den sevgili Ferit Atay'la beraber gündemi konuşacağız. Dün akşam Memduh abi ben konuk ettim. Ben sordum, o yanıtladı. Katılmadığım tezleri de var. Bu akşam e, Ferit soracak ve ben kendi tezlerimi, kendi bildiklerimi, kendi gördüklerimi, gelecekte neler olabileceklerini anlatacağım. Bekliyorum. Sorularınızla da bekliyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İmam görevden alınmaz sevgili arkadaşlar. İmam görevden alınırsa Diyanet İşleri Müftüsünü görevden alırsınız. Müftüyü alınca Diyanet İşleri Başkanı'nı görevden alırsınız. Ya alınmaz alınmaz. Adam görmüş, seyretmiş. Ama Müslüman abi, Müslüman. Kendinize iyi bakın sevgili izleyiciler. Akşam bekliyoruz. Kimdi o? Mustafa Arıkan mıydı? Bakalım. Mustafa Akman'mış pardon. Sevgili izleyiciler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şunu ekrandan alayım değil mi? Hop şöyle alalım. Böyle kendime ekrana vereyim bir bütün olarak. Öyle de bakalım. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.